Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ıslak kek yapacağım. Malzemelerimizi sayıyoruz. 2 tane yumurta, bir bardak su bardağı şeker, toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, 2 su bardağı da un, 3 kaşık kakao, bir tane vanilya, 2 tane pakette kabartma tozu. Yapılışımıza geçiyoruz.
2 yumurta.
2 yumurtamızı kırıyoruz şu an. Kırdık. Şu an şekerimizi koyuyoruz. Biraz çırpıyoruz. Yedirmek üzere. Birbirlerine karışana kadar çırpıyoruz şu an. Şekerimizle yumurtayı. Evet, devam ediyoruz şu an. Çırpıyoruz. Rengi beyazlaşana kadar karıştırdık. Rengi beyazlaştı, kıvama geldi. Sonra tekrar malzemelerimizi koyuyoruz. Bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir bardak sütümüzü de ekliyoruz şu an. Tekrar karıştırıyoruz. Tekrar yedirmeye çalıştırıyoruz. Çok güzel oluyor çayla beraber. Çok güzel oluyor çayla beraber. Arkadaşlarınız geldiği zaman da yapabilirsin. Çok pratik ve lezzetli oluyor. Şimdi unumuzu ekliyoruz. 2,5 su bardağı un. 2,5 su bardağı un. 3 yemek kaşığı kakao.
Bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Kaşık yardımıyla. 2 paket de kabartma tozumuzu ekliyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Karıştıracağım. Karıştıracağım. Evet, görünüşünü görüyorsunuz. Çok güzel görünüyor. Kıvamı gelene kadar biraz karıştırıyoruz. Şu an hamurumuz kıvama geldi. Tespihe koyuyoruz. Hamurumuzun özelliği akıcı olması şartıyla çok akıcı olması lazım. Eğer katı olursa güzel olmuyor. Akıcı ve tam kıvamında şu an tepsiye koyuyoruz. Tepsiyi önceden de yağladık. 180 dereceye fırında pişiriyoruz. Isıtılmış fırınımıza koyuyoruz. Evet, kıvamını görüyorsunuz, akıyor. Koyu olmaması lazım. Çok akıcı olması lazım hamurun.
Tamamını boşalt.
Tamamını boşalttık şu an. Daha önce ısıtılmış fırınımıza 180 dereceye koyacağız. Şimdi pişecek. Sonra sosuna geçeceğiz. Evet, görüyorsunuz. Tavamıza yayıyoruz. Şu an fırınımıza koyuyoruz. Şu an sosumuzu hazırlıyoruz. Bir bardak su bardağı süt, bir bardak su bardağı şeker, Yarım bardak sıvı yağ. Bir pakette çikolata sosu koyuyoruz. Karıştıracağız şimdi. Karıştıracağız. Yavaş ama özelliği kısık ateşte pişirmemiz lazım sosumuzu. Karıştırarak pişecek, sos haline geliyor. Katı olmuyor zaten. Hep eğer bir ölçülerle tamamen koyarsanız eksik veya fazla olmazsa katısı her şeyi güzel oluyor, düzgün oluyor. Evet, katı olmaması lazım. Akışı aynı kekimiz gibi akıcı olması lazım. Çok güzel oluyor. Bitiş halini zaten size göstereceğiz. 45 dakika fırından çıkardık. Kekimiz pişti. 10 dakika soğutmaya bıraktık. Şu an kesiyoruz. Yavaş yavaş. Üstüne sonra sıcak ılık sosunu dökeceğiz. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Çayın yanına 10 numaralı bir arkadaş. Çikolata sosumuzu da gösteriyorum. Tam kıvamında akıcı olması lazım. Ilık olması lazım üstüne döktüğümüzde. Şu an kesiyoruz. Kesim işlemimiz bitti. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Önce çikolata sosunu döküyoruz yavaş yavaş. Yedirerek. Aralarına girmesi lazım sosumuzun. Yavaş yavaş yediriyoruz.
Kazanıyoruz. Kuruş kuruş biriktiriyoruz. Bizim çocuklarımızın geleceği var. Bizim hayallerimiz var.
Evet, ölçümüze tam geldi çikolatamız. Göz kararı yaptık ama güzel oldu. Görüyorsunuz. Son işlemlerimizi yapıyoruz.
Hayat da voleybol kadar tempolu ve zorlayıcı olabiliyor bazen. İşte bu yüzden
Evet, bitti. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş aralarına boşluk kalmaması için yedirmeye çalışıyoruz. Evet. Servis tabağımızı alacağız şimdi.
Hı.
Şu an servis tabağına alıyoruz. Bu aslında dolaba 2 saat beklemesi lazım ama şu an beklemediği için zor koyuyoruz. Size göstermek amacıyla yapıyorum. Dolapta bu çekmesi lazım kendini. O yüzden biraz alırken zorlanıyoruz çünkü dolapta beklemesi lazım. Evet, son işlemimizi yaptık. Islak ıslak. Evet, şu an ama şu an size gösteriyorum. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.